Muhtarlarımızı, sivil toplum örgütlerimizi,
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonundaki toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, İYİ Parti Alanya İlçe Başkanı Yücel Apaydın, Alanya Asat Müdürü Mehmet Oral, Alanya Belediyesi Meclis Üyesi Nazmi Zavlak, Didem Dimözaltın ile muhtarlar katıldı. Toplantıda önce konuşan Mehmet Balık, hem muhtarlarla tanışmak hem de mahallelerin sorunlarını yerinde tespit için Alanya'ya geldiklerini söyledi.
muhtarlarımız bugüne kadar 25 yıllık siyasi hayatımda hep vatandaşlarımızla aramızda köprü.
Hem belediyemizle ilgili hem büyükşehire iletmemizle ilgili her türlü taleplerinizi alacağız. Bunları rapor haline en geç salı ya da çarşamba günü başkanımızın önüne koyacağız. Elbette belediyeleri siyasi partiler yönetir. Siyasi partiyle seçilen insanlar oraya gelir ama muhtarların siyasi partisi olmaz. Hizmetin en uç noktası sizlersiniz. Bu ülkenin kılcal damarları sizlersiniz ifadelerini kullandı.
Sevgili muhtar arkadaşlarım, siyasi partilerimizin başkanları,
Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, muhtarlar Cumhurbaşkanı'nın devletin temsilcisi sayılır. Böcek vermiş olduğu bütün sözleri tek tek yerine getirmeye başladı. Yapıyor ve yapacak. Takdir edersiniz sihirli bir değnekle bir anda bu işler olmuyor. Sizlerden biraz daha sabır, gayret ve samimi ilişki diliyorum diye konuştu.
Tavsiye ediyorum ve hatta biraz önce başkanımın da dediği gibi muhtarlarımız bizim tüm gerçekten yerel birimlerdeki en uç kişiler ve hatta işi biraz daha şeye götürecek olursak Cumhurbaşkanlığının temsilcisi sayılır. Devletimizin temsilcisi sayılır. Dolayısıyla dediğimiz gibi hem bu pandemi konusunda hem yatırımlar konusunda hem de birçok konuda halkımıza önder olacak kişisel davranışlarıyla birlikte ve de tabii ki vermiş olduğu bir siyasi seçimlerden geçtiler. Tüm yatırımları da harfiyen yapmak mecburiyetindeler. Ama takdir edersiniz bunların hepsi bir olanak meselesi, imkan meselesi ve süre meselesi. Ben şuna kesinlikle inanıyorum ki Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek vermiş olduğu bütün sözleri tek tek yerine getirmeye başladı, yapıyor ve yapacaktır da.
Böceğin en önemli duruşunun Cumhuriyet, Atatürk ilke ve devrimleri olduğunu vurgulayan Balık, Böcek hizmeti götürürken hiç kimsenin siyasi yapısına, düşüncesine bakmaz. Kendisi tüm halkımızı Antalya'yı vatandaş olarak görür. Herkese eşit hizmet için elinden gelen çabayı gösteren bir yapısı var. Birçok belediye başkanı siyasi olabilir ama Böcek asla siyasi değildir. Bizlere de her zaman herkese eşit yaklaşacaksınız. Eşit oranda hizmet götüreceksiniz. Bizim partimiz olabilir ama bu ülkenin vatandaşlarına her hizmeti eşit şartlarda iletmemiz gerekir der diye konuştu.
Başkanımın en önemli duruşu, tavrı ve davranışı Muhittin Bey'in bir, Cumhuriyet olmazsa olmazdır. Atatürk ilke ve devrimlerden asla ayrılmaz, sapmaz ve hizmeti götürürken hiç kimsenin siyasi yapısına, düşüncesine bakmaz.
Tüm halkımızı Antalya'yı vatandaş olarak görür ve herkese eşit hizmet götürmek için elinden gelen çabayı gösteren bir yapısı var. Dolayısıyla birçok belediye başkanı siyasi olabilir ama Muhittin Böcek Başkanım asla siyasi değildir. Herkese eşit hizmet.
Toplantı sonunda Alanya Otogarı ile ilgili soruya cevap veren Balık, Alanya'ya en kısa zamanda yeni bir otogar kazandırılacağını ve bunun hazırlığı olduğunu belirtti. Balık, toplantıdan sonra otogarı ziyaret edelim. Otogardaki sorunları da tespit edip bunları Böcek'e iletelim. Böcek, otogar esnafı ve otogardaki yöneticilerin görüşlerini alacaktır. Çözüm üretilecek noktada elbette çözüm üretilir dedi.
Onları da tespit edelim. Onları da başkanımıza iletelim. Elbette burada başkanımız öncelikle otogar esnafını ve otogardaki yöneticileri görüşlerini alacaktır. Çözüm üretilebilecek noktadaysa elbette çözüm üretilir.
Sonra 102 mahallemiz dahil olmak üzere Alanya'mızdaki sorunlar nedir? Bu sorunlarla ilgili.